Evet gençler, şimdi ilk ders monosakkaritleri yazmıştım. Hatırlıyorsanız monosakkaritlere ne demiştik? Glikoz, fruktoz ve galaktoz demiştik. Buraya baktığımız zaman glikoza biz kan şekeri veya üzüm şekeri diyoruz. Fruktoz meyve şekeri olarak adlandırılıyor. Galaktoz ise süt şekeri olarak adlandırılıyor. Fruktoz bitkisel, galaktoz hayvansal, glikoz içinde yine bitkisel olarak düşünebiliriz. Şimdi buraya baktığımız zaman disakkaritler bunların birleşmeleriyle oluşuyor dedim. Öncelikle ne ile ne <laughs> birleşerek hangi yapıyı oluşturuyor ona dikkat edeceğiz. İşin içerisinde 3 tane durumdan bahsedeceğim. 3 durumda da ne olmak zorunda? Glikoz olmak zorunda. Glikozla ne birleşip neyi oluşturacak? Öncelikle glikozla glikoz birleşip, glikozla fruktoz <laughs> birleşip, glikozla galaktoz birleşip hangi yapıyı oluşturuyor buna dikkat edeceğiz. Şimdi burada öncelikle şunu yazalım. Şimdi ben ne demiştim size? Monosakkaritler tek şekerli oldukları için bunların arasında bunlarda glikozit bağ yoktur dedim. Burada ise baktığımızda bunlar iki tane yapı oldukları için, yani iki yapıyı birbirine bağladığımız için her birinin arasında glikozit bağ bulunuyor. <laughs> Glikozit bağ vardır. Ve birleşme tepkimeleri, dikkat et buraya, dehidrasyon olarak adlandırılır. Dehidrasyon, dehidrasyon. Peki hocam siz dehidrasyon yazdınız ama dehidrasyon ne demek? Önce şurada küçük bir ondan bahsedeyim. Dehidrasyon dediğimiz şey birleşme olarak adlandırılıyor. Dehidrasyon küçük moleküllerin birleşerek büyük bir molekül oluşturması ve açığa su çıkması olayıdır. Dehidrasyon tepkimelerine biz birleştirme yapıyoruz. Küçük moleküller birleşip büyük bir molekül oluşturuyor. Oluşan büyük molekülle beraber yanında su çıkışı varsa biz bu olaya dehidrasyon diyoruz. Sentez olaylarını da dehidrasyon olarak adlandırabiliriz. Yani yapım olayları dehidrasyon olarak düşünülebilir. Glikoz artı glikoz Maltoz artı suyu oluşturuyor. Glikoz artı fruktoz, sükroz veya sakkaroz artı suyu oluşturuyor. Glikoz artı galaktoz, laktoz artı suyu oluşturuyor. Bunları bilmeniz gerekiyor. Hangi iki yapı birleşip neyi oluşturuyor? Bunu çok önemli bilmeniz gerekiyor. Glikozla glikoz maltozu, glikozla fruktoz sükrozu, glikozla galaktoz <coughs> laktozu oluşturuyor. Ve bu yapılar dediğim gibi ne olarak adlandırılıyor? Disakkarit olarak adlandırılıyor. Ve açığa ne çıkışı gerçekleşiyor? Su çıkışı gerçekleşiyor. Peki size şunu sorayım. İki tane glikoz burada, bir tane maltoz oluşturdu. Sizce bu iki glikozla bir maltozun ağırlığı eşit midir? Yani sorularda size bunu da sorabilir. Glikozla galaktoz birleşti, laktozu oluşturdu. Birleştikleri şey, yani oluşturdukları yapı bunlarla eşit ağırlıkta mıdır? Şimdi sizin burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Uyduruyorum. Şu 1 ise ya da 2 diyelim. 2 ise 2. Toplamda laktozun kaç olması gerekiyor? 4 olması gerekiyor. Ancak biz laktozdan ne çıkışı olduğunu görüyoruz? Su çıkışı olduğunu görüyoruz. O zaman suya 1 dersem laktozun kaç olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. Yani bunların birleşimleri sonucunda direkt laktoz oluşsaydı, eğer su açığa çıkmasaydı o zaman biz bunu eşit diyebilirdik. Ancak dışarıya farklı bir yapı da çıkarttığı için, yani içerisinden bir eksilme gerçekleştiği için bu yapıya ne diyoruz biz? Eksilmiştir diyoruz ve laktoz bunların ağırlığından daha hafif olmak zorundadır diyoruz gençler. Şimdi disakkaritler bu şekilde olacak gençler. Bunların şunu da söyleyeyim. Eğer ben tam <coughs> tersine yaparsam, yani maltozlu suyu tepkimeye koyup glikoz ve glikoz oluşturursam bu duruma da biz hidroliz diyeceğiz. Dehidrasyonun tersi hidroliz. Peki hidroliz ne demektir derseniz eğer, hidroliz parçalama. Suyla parçalama da diyebiliriz. Biz su kullanarak büyük bir molekülü daha küçük moleküllere dönüştürüyorsak eğer buna ne diyormuşuz? Hidroliz olarak adlandırıyormuşuz diyoruz. Şimdi bir sonraki kısmımız, yani başlığımız polisakkaritler. Çok şekerler olarak adlandırılıyor.
Ne demek peki? Öncelikle şunu yazayım. Şöyle bir tablo çizelim size. Polisakkaritlerle alakalı. Bitkisel ve hayvansal polisakkaritler farklı. Yapısal ve deposal karbonhidratlar yani polisakkaritler de farklı. Bitkilerin yapısında bulunan polisakkaritle hayvanların yapısında bulunan polisakkarit birbirinden farklı olacak. Bitkilerin depo ettiği polisakkaritle hayvanların depo ettiği polisakkarit de ne yapacak? Birbirinden farklı olacak. Şimdi bunları yazalım, sonra bunların üstünden gidelim. Bitkilerin yapısal polisakkariti, yapıya katılan polisakkariti selülozdur gençler. Hayvanların yapısal polisakkariti kitindir. Bitkilerin depo ettiği polisakkarit nişasta, hayvanların depo ettiği polisakkarit ise glikojen olarak adlandırılıyor. Yani 4 tane polisakkaritten bahsedeceğiz. Selüloz, nişasta, glikojen ve kitin. Selüloz ve nişasta bitkisel, kitin ve glikojen hayvansal. Sadece bunu bilmeniz yeterli değil gençler. Bunların hangisinin yapısal, hangisinin deposal olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yapısallarla alakalı mesela duvar yapısı ya da işte dış katman olarak düşünürsek eğer, bunlar gençler suda çözünmezler. Yani biz canlının duvarını yıkmayız gibi düşüneceksiniz. Canlının duvarını yıkarsanız eğer canlı ortadan kalkar. Canlı ortadan kalkarsa da yapısal bir yapı, yani duvar ortadan kalktığı için canlı olmaz. Bu yüzden de bizim kullanabileceğimiz bir canlı olmayacağı için bu yapılar parçalanmayacaklar. Deposallar için ise suda çözünebilir diyoruz. Yani deposal yapılara baktığımız zaman bunların suda çözünmesi gibi bir durum söz konusu olabilir diyoruz. Şimdi gençler, buraya baktığımız zaman önemli bir nokta şurası. Kitin böceklerin dış iskeletinde bulunuyor ve yapısında azot bulunur. Yapısında azot bulunan tek polisakkarit nedir derse eğer ne demeniz gerekiyor? Kitindir demeniz gerekiyor. Diğerlerinde yani nişasta, glikojen ve <laughs> selülozda karbon, hidrojen, genellikle oksijen gibi yapılar bulunuyor. Ancak bu kitin dediğimiz yapıda ne bulunuyor? Azot ortamda bulunacak. Yani karbon, hidrojen, oksijen ve azot dediğimiz yapı bulunuyor diyoruz. Peki bunlar neyin birleşmesiyle oluşuyor derseniz eğer, şimdi en sayıda glikoz dehidrasyon tepkimesiyle birleşiyor. Polisakkarit Artı N-1 sayıda su oluşumu gerçekleşiyor. N sayıda glikozun dehidrasyon tepkimeleriyle birleşmesi sonucunda polisakkaritler ve N-1 sayıda su oluşuyorsa biz buna ne diyoruz? Polisakkarit denklemi diyoruz. Genel olarak bakıldığında bunların yapısında, yani selülozda, nişastada, glikojende de ne bulunacak? Glikoz. Glikozdan başka monomerin bulunması gözükmeyecek bunlarda gençler. Glikozlar birleşerek polisakkaritleri ve N-1 sayıda suyun oluşumunu gerçekleştiren bir durumu oluşturacak. Yani mesela 10 tane glikoz dehidrasyon tepkimesiyle birleşti, nişasta oluşturdu ve açığa 9 tane su çıkışı gerçekleşmiş oldu diyeceğiz gençler. Şimdi karbonhidratları bu şekilde gördük. Şimdi bir diğer başlığımız olan proteinlere geçişi gerçekleştirelim gençler. Proteinlerle alakalı anlatacağım şeyler öncelikle vücuttaki görevleri ve önemlerinden bahsedeceğim size. Proteinler. Öncelikle her bahsettiğim organik bileşiklerden, yani proteinler, karbonhidratlar da yağlar için dediğim gibi enerji verirler gençler. Aynı zamanda bunlar yapıya katılırlar ve bunlar düzenleyicidirler. Ne demek istiyorsunuz hocam derseniz eğer, enerji verirler ancak tercih edilmezler. Şunu da söyleyeyim, az önce anlattığım durumda. Karbonhidratlar birinci sırada enerji verir. Karbonhidratlar birinci sırada enerji verir ancak birinci sırada enerji vermesi çok fazla enerji vermesinden kaynaklanmaz. Enerjiden değil. Neden kaynaklanır? Çabuk parçalanmasından. Yani biz karbonhidratlar için ilk sırada enerji verici deriz. İlk sırada karbonhidratlar kullanılır. Ancak bunların ilk sırada kullanılmasının nedeni çok fazla enerji vermesinden değil. Neyden kaynaklanıyor? Çabuk parçalanmalarından kaynaklanıyor. Bunu da bir kısma not edin. <coughs> Şimdi proteinler için <coughs> ne dedim? Enerji verirler ancak tercih edilmezler. Çünkü şöyle düşüneceksiniz. Burada her organik bileşiğin bir önceliği vardır gençler. Karbonhidratlar enerji vermede öncelikliyken proteinler enerji vermede öncelikli değildir. Proteinler bizim yapımızı oluştururlar. Yapımızı oluşturdukları için de çok fazla görevde kullanılırlar. Çok fazla görevde kullanıldıkları için de enerji verme son görevler olarak adlandırılır. Yani Canlı artık hiçbir görevde kullanmayıp sadece enerji verici olarak proteinlerini <clears throat> kullanıyorsa o zaman bu canlı için ne diyeceğiz gençler? Ölüm aşamasına doğru ilerliyor. Yani kendi vücudunu parçalıyor, kendi hücrelerini parçalıyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden canlılar proteinlerini enerji verici olarak kullanmazlar. Eğer ölüm aşamasına doğru bir gidiş varsa o zaman proteinlerini enerji verici olarak kullanırlar. Enzimlerin yapısına katılırlar. Enzimlerin yapısına <laughs> katıldıkları için düzenleyici olarak görev alırlar. Enzimlerden bahsederken söyleyeceğiz. Enzimler protein yapılıdır diyeceğiz. Düzenleyici olarak görev alıyorlar. Bunlar işte hem enzimlerin yapısına katıldıkları için hem hücre zarının yapısında glikozla birleşip katıldıkları için glikoz artı protein yapısını oluşturuyorlar. Buna da biz glikoprotein yapısı diyoruz. Glikoprotein yapısını oluştururlar. Enzimlerin yapısına katılırlar ancak enerji verici olarak tercih edilmezler. Monomerlerine yani en küçük yapılarına amino asit denir. Amino asitler birleşerek neyi oluşturuyor? Proteinlerin oluşumunu gerçekleştiriyor. Amino asitler için amfoter özelliktedir diyeceğiz. Amfoter özellik nedir derseniz eğer, hem asit hem de baz özelliğine sahipse bir yapı, biz buna amfoter özelliktedir diyeceğiz. Monomerlerine amino asit diyoruz. Amino asitler birleşerek proteinleri oluşturur ve açığa su çıkışı gerçekleşir. Peki amino asitler birleşirken aralarındaki bağ ne deriz derseniz eğer, peptit bağı deriz. Monomerlerine yani direkt <laughs> amino asitlerin yapısında peptit bağı yoktur. Ancak iki amino asit birleştiği zaman bunların arasında bir bağlantı kuracaksak hangi bağla kurmamız gerekiyor? Peptit bağı dediğimiz bağla kurmamız gerekiyor diyoruz. Proteinler gençler, size ne dedim? Düzenleyici olarak görev alıyorlar dedim. Düzenleyicidirler enzimlerin yapısına katılarak ve proteinler yüksek sıcaklıktan etkilenirler. Yüksek sıcaklık ve düşük sıcaklık. Şimdi yüksek <laughs> sıcaklıkta proteinlere ne oluyor? Düşük sıcaklıkta proteinlere ne oluyor? Yüksek sıcaklıkta proteinler denatürasyon olayına giriyorlar. Düşük sıcaklıkta ise renatürasyon diyebiliriz. Yani geri dönüş gibi düşünebilirsiniz. Eğer elimde bulunan proteini ben çok yüksek ısıda, çok yüksek sıcaklıkta, çok yüksek basınçta bir yerlerde bulunduruyorsam bunun yapısı tamamen bozulur. Bunun yapısı tamamen bozulduğu için de geri dönüşümsüz olarak bozulur. Geri dönüşümsüz olarak bozulmasını biz denatürasyon diyoruz. Geri dönüşümsüz yok gençler. Geri dönüşümsüz olarak bozulması denatürasyon. Canlının geri dönüşümlü olarak bozulması, yani yapının geri dönüşümlü olarak bozulması ise renatürasyon oluyor. Yani elimde bulunan proteini soğuk bir kısma götürürsem, burada bir süre bekletirsem, dondurursam, bunun çözülmesini bekliyorsam eğer tekrardan eski haline döndürürüm. Tekrardan eski haline döndürmem de ne olacak? Renatürasyon olarak adlandırılacak. Mesela elimizde bir et parçası var. Biz bu et parçasını bir işte ocakta pişirdiğimizde ya da bu et parçasını tamamen öldürdüğümüz zaman ne oluyor? Denatürasyon durumuna geliyor. Ben bu et parçasını buzluktan alıp aşağı tekrardan alt kısma, buzdolabının alt kısmına koyduğumda, onu alıp tekrardan buzluğa koyduğumda tekrardan donma olayını gerçekleştirir mi? Gerçekleştirir. Çözünme olayını gerçekleştirir mi? Gerçekleştirir. Buna da renatürasyon diyoruz. Denatürasyon genellikle kimyasal değişimler gibi düşünebilirsiniz. Renatürasyon ise geri dönüşümlü olduğu için fiziksel değişimlerdir diyeceğiz gençler. Şimdi enzimlerle, proteinlerle alakalı bahsedeceğimiz şeylere biraz daha bakarsak eğer, proteinlerin primer, sekonder, tersiyer ve kuarterner yapıları var. Şöyle düşünebilirsiniz. Basitten karmaşağa doğru gidiyor. Yani sizin en basit proteininiz primer düzeyde olacak. En kompleks proteininiz ise kuarterner düzeyde olacak. Buraya baktığınızda yüksek sıcaklık geldiği zaman bunu hangi duruma doğru geçişini gerçekleştiriyor? Primerden kuarternere doğru geldiğinde, yani kuarterner yapısı bozulduğunda tersiyere geçebilir. Tekrardan kullanışlıdır, elverişlidir diyebiliriz. Kuarternerden sekondere geçtiğinde yine kullanışlıdır diyebiliriz. Ancak primer düzeye geldiği zaman gençler buradan geri dönüşüm yoktur. Artık primer düzeye gelen protein işlevsizdir diyeceğiz. Primer düzeye gelen protein işlevsizleşiyor ancak şu durumlarda işlevli halde kalıyor ve tekrardan geri dönüşüm dediğimiz olay gerçekleşebiliyor diyoruz. Şimdi proteinlerle alakalı söyleyeceğim şeyler bu kadar gençler. Bu dersimizde anlatacaklarımız bu kadar olacak. Bir sonraki dersimizde tekrardan devam edeceğiz.